Pandemiyle ilgili sorumluluklarımızı anlatıyoruz esnafımıza. Ticaretin devam etmesi açısından, çarşılarımızın açık kalabilmesi açısından neler yapmamız gerekiyor, müşteriyi nasıl karşılamamız gerekiyor? Bununla ilgili bilgilendirme afişlerimizle birlikte tüm yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber tüm esnafımızı geziyoruz, bilgilendiriyoruz. Dükkanlarındaki kabul edecekleri müşteri sayısıyla ilgili kapılarına bilgilendirmelerini astırıyoruz. Dolayısıyla bu pandemi sürecinde hem gümrük kapılarının açık kalması, gelen turistlerin Edirne'de daha fazla kalmaları, güvenli olduğunu bilmeleri, şehrimize gelen tüm misafirlerin de Edirne'de vaka sayısının az olması konusunda işte aldığımız önlemlerle süreci iyi yönettiğimizi anlatmaya çalışıyoruz. Bunda tabii esnafımızdan, gerek üyelerimizden büyük destek görüyoruz. Destek de bekliyoruz. Bunu hep birlikte Edirne olarak aşacağımıza da inanıyoruz ve çalışmalarımız da bugün olduğu gibi yarın da öbür gün de devam edecek. Genelde uyuyorlar. İşte Bulgarca el ilanları bastırdık gördüğünüz gibi. Bu el ilanlarında işte mesafe, maske ve dükkanlarımızın, işletmelerimizin kapılarında da maske uyarılarımız var. Onun için de esnafımıza büyük görev düşüyor. Maskesiz insanları dükkanlarına sokmamaları konusunda veya uyarmaları konusunda bakıyoruz ki her dükkan veya esnaf kapısının yanında bir tane maske kutusu var. Maskesi olmayana maskesini de uzatıyor. Bu da bizim için sevindirici. Demek ki Edirne esnafı bu konuda çok duyarlı. Kapısı tabii bu gözlem Bulgarların bir aylık süreyle açtılar kapıyı ve vaka sayılarını gözlemleyeceklerini söylediler. Bize gelen bilgi bu. Bizim talebimiz, bizim isteğimiz, bizim gönlümüzdeki tabii ki uzaması. Sınır kapısının kapanmaması. Çünkü ortalama günde 6000-6500 turist geliyor Edirne'ye. Alışveriş ediyorlar. Edirne ekonomisinde artık biz bize yetmediğimizi gördük bu 6 aylık süreçte. Dolayısıyla onlara ihtiyacımız var. Esnafımız bu konuda duyarlı olmalı, hassas olmalı. Bu insanlara güven vermeliyiz. Onlar da Edirne'den alışverişini yapmaya devam etsinler. Bulgar hükümeti de kendi gelen insanların da dönüşlerindeki vaka sayılarındaki artışa bakacak. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti hükümeti de Edirne'deki vaka sayısındaki artışa bakacak. Biz bu vaka artışını minimum düzeyde tutabilirsek, artmasına imkan vermezsek demek ki biz burada kazanan taraf biz olmuş olacağız. Dolayısıyla kapı açık olacak. Edirne ticaretini eskiden olduğu gibi en hızlı şekilde devam ettirecek.